Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemle beraber cheesecake yapacağız. Annem daha önce cheesecake yapmadı.
Yok, yapmadım.
Ben de yapmadım <laughs> doğal olarak.
Yedim ama. <laughs>
Evet, yedik, bol bol yedik. Annem tatlı türü şeyleri yapmayı çok o kadar sevmiyor. Ona böyle ne geliyor?
Artık bıktım herhalde. <laughs> Yapmak istemiyorum.
Bıkmış aynen. Küçükken yapıyormuş ama hiç hatırlamıyorum. Yani.
Oo, çok yapmış küçükken.
Neyse artık yapmıyor. Ya böyle çok
Kilo alıyorum çünkü. Ben de yemem gerekiyor. Al, baba gel.
gidip hazır baklava alıyor ama <laughs> dışarıdan onu yiyor. <laughs>
Ben çekim ben bozdum çekimi.
Emin babası geldi. <laughs> O da cheese, o da cheesecake yapacak.
Hadi görüşürüz. Yok yok.
Neyse yapmak istemediği için malzemeleri alırken dedi ki dolaptaki hazır cheesecake'leri gösterdi bana.
Bunu alalım. İşimiz kolaylaşır demiştim.
Ben de dedim ki anne hayır, video çekeceğiz. Yapmamız lazım. O zaman cheesecake yapımına geçelim.
Hadi yapalım. Bir tane leblebi yiyeceğiz.
Şey nasıl yapacağız?
Öyle mi kesin?
Cheesecake yapacağız. Annemin yaptığına bak.
Enerji için Beyza'cığım bu.
Doğal davran anne. Kasılma kır Safiye.
Ben görürüz. Sayın ablam, fakirler için bir tarif verirseniz sevinirim.
Fakirler ne?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Rica ederiz. Şimdi buna kağıt keseceğim.
Bisküvilerimizi rondoda çekiyoruz. Kafası versene.
Çok güzel kokuyor. Bak benim sayemde düzgünce kesebildin, gördün mü? Ne kadar hayırlı evladım senin için.
Hı hı. Sen olmazsan ben zaten cheesecake de yapmam.
Bir gün annem dedi ki ben cheesecake yapmak istiyorum dedi. Hiç yapmamış.
Yapsam demiştim ama
Aslında yapsam güzel olur dedi sadece. Ben de bunu duyunca hemen dedim ki anne video çekeriz.
atladı.
Şimdi sen, ben sana mı yaptırıyorum anneciğim?
Yo.
Anne yardım ediyorum, aşk olsun ya.
Evet. Yağımı koydu, eritti.
Bana böyle aynen öyle. Ben olmasam yağını kim yapacaktı? Şu an şunu yapmaya çalışıyoruz.
Kalıbımızın yanlarını yağladık. Kağıdımızı da serdik.
Hadi bakalım Jos. Olmadı.
Karıştırıyoruz.
Oğlum da sever bunu. Gelsin de o da yesin.
Bunları hep sen izleyeceksin diye abicim. <laughs> Hep gösteriş bak. Ablam hiç demiyor.
Ama Tacım seviyorum anne ben cheesecake'i diyordu. O da olsaydı yeseydi isterdim.
Ablam da sever. Ablam da sever. Ah canım ablam. Ben olmasam hakkını kim savunacaktı?
Onu da yaparım ben.
Ona yapmaz. Nare yeğenime yapar.
Oy anneannesi yesin kızına yaparım tabi. Oh yumuk yumuk nasıl güzel de yer anneannesinin kuzusu.
Şimdi bu karıştırmış olduğumu kaba dökeceğim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Açayım mı bunu? Aldığımız labne Milten en ucuz fiyatı buydu, en uygun. <laughs> Açamadım. Beceriksiz.
Beceriksiz değilim ben. Gülme. Annene söyleme sakın öyle bir şeyler.
Böyle yapayım mı anne? Şefler böyle yapar. Ama ben yapamadım.
Çünkü şef değilsin. Kremamızı da koyuyoruz.
Anne biz neden böyle bir şey seçtik? Üstüme bak. Bir paket vanilya.
Kaşıkların hepsini lavabonun içine mi koyuyorsun kızım?
Ama kötü olmuşlardı.
Al o kaşık al.
Biraz önce kibar kibar konuşan anne <laughs> sinirlenince.
Ne yapayım, kızdırıyor beni. <laughs> Allah Allah.
Ama kaşıklar kirliydi. Ben ne yapayım? Anne gerçekten bunu neden biz böyle bir kap seçtik?
Bilemedim.
Neyse. Bilemedim. Dur. Tek elle kırsana. Bak.
Ben beceremiyorum.
Beceremiyor musun? Ben şimdi bak yapacağım.
Neyse çıkartma.
Çok kolay duruyordu onu yaparken ama yapamadım. Elim başı ve
Benim başı bir
kuş yuvası yaptım.
yarım limon suyu. Şu bez var değil mi şurada? Şöyle yapılır. Şöyle. Önü de kullanmıyor. Buzdolabından cheesecake'imizi alıyoruz. İçerisine kremamızı döküyoruz.
yüz seksen derecede on dakika bekleteceğiz. Ondan sonra dereceyi kısacağız, yüz altmışa getireceğiz ve orada elli dakika boyunca pişecek.
Olmuş mu Beyza?
Yani çok güzel, <laughs> yumuşacık ama çatlamış şuraları. Olmayan tarif diyordu. Yanlış yaptık.
Ama biz çatlasın diye yapmadık, çatlamasın diye yaptık.
Çatlattık. Sevgili dostlarım bakın bir yol ayrıldı. Bize buradan gözüken bir yol var anne. Şimdi vişneleri yapıyoruz. Burada beş yemek kaşığı şeker var. Bir su bardağı su.
iki yemek kaşık nişasta, yarım çay bardağı su gibi onu özüyoruz onu da.
Şimdi bu birazcık soğuyacak. Sonra dolaba koyacağız. Ondan sonra bir gece boy boyunca dolapta duracak.
Dinlenecek.
Bir gün boyunca bekledi ve çok heyecanlıyım. Nasıl oldu acaba? Nasılsın iş?
Evet, hadi bakalım.
Ta ta ta. İnşallah güzel olmuş. İnşallah keserken bir şey olmaz.
Nasıl?
Şimdi tadına bakacağız.
Evet, bakalım güzel olmuş mu? Al bakalım.
Böyle beraber yiyelim mi?
<laughs> Hadi sen al, ben alayım.
<laughs> Pasta gibi.
Başarılı.
Bence de.
Güzel olmuş. Ellerimize sağlık.
Güzel olmuş. Normalde izlediğimiz videoda daha fazla labne ve krem vardı. Ama biz az kullandık. Ama yazacağım, bence deneyin. Yapımı da bence kolaydı ya. Zor muydu sence?
Yo. Kremalı kek yapar gibi. Yani güzel bence, başarılı. İlk denememize göre gayet güzel olmuş.
Bence de.
Ellerimize sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Annemle daha çok videolar istiyorsanız alta yazın. <laughs> Zorlarım ben onu. <laughs>
Yok yok. <laughs> Lütfen beğenmeyi
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.